İsrail medyası, İsrail-Lübnan ateşkes anlaşması sonrası Başkan Erdoğan'ın Suriye'deki muhaliflere saldırılar için yeşil ışık yaktığını ve bu saldırılarla Esed'in Türkiye ile uzlaşmasının A B D destekli P K K Y P G'nin sonu olacağını yazdı. İdlib'de başlayan çatışmalar sonucu rejim karşıtı silahlı grupların Suriye rejiminin kontrolü altındaki Halep'i alması, rejim güçlerinin terk ettiği alanlara terör örgütü P K K Y P G'nin geçmesi ve aynı anda Suriye Milli Ordusu'nun Halep ilindeki Kuveyris askeri havaalanını ele geçirerek P K K Y P G'nin Tel Rıfat Münbiç lojistik hattını kesmesiyle sınırımızda büyük hareketlilik yaşanıyor. İsrail gazetesi ve medya kuruluşu Ynet, Suriye'de haritayı değiştirecek saldırılarda İsrail ile Lübnan arasındaki ateşkes sonrası İran destekli Hizbullah'ın zayıflaması ve Rusya'nın Ukrayna'ya karşı önemli derecede gücünü kendi topraklarına sevk etmesine dikkati çekti ve zamanlaması konusunda Türkiye'nin fırsatı değerlendirdiği yorumu yapıldı. Gazete, Esed'in zayıflamasının İran'ın Suriye üzerindeki etkisini sınırlayabileceğini ancak uzun vadede cihatçı gruplar güçleneceği için İsrail için bir tehdit oluşturacağını yazdı. Gazetedeki makale yeni oluşacak konjonktürde elleri zor durumda olan İran ve Rusya'nın pozisyonu hatırlatılarak rejim karşıtı silahlı grup Heyet Tahrir Şam'ın Suriye'nin Halep kentine saldırması ve kentin büyük bölümünü ele geçirmesi sadece Esad'ın Suriye üzerindeki kontrolünün boyutunu değiştirmekte kalmayacak, aynı zamanda İsrail'in doğu sınırında yeni bir siyasi harita çizecek süreçler yaratacaktır. Kritik soru, Rusya ve İran'ın Esad'ın Halep'i yeniden ele geçirmesine ve isyancıları geri püskürtmesine yardımcı olmak için Suriye'deki güçlerini arttırıp arttırmayacağı olacaktır. Yorumu yer aldı. Gazete, DAEŞ'e karşı mücadelede kullandığı P K K P Y D'nin A B D'nin varlığı için bir bahane olduğu ve örgütün bundan büyük fayda sağladığını açıkça yazarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esed'le uzlaşması halinde P K K Y P G'nin petrol sahaları üzerindeki kontrollerinin de sona ererek örgütün yok olacağını yazdı. Suriye'nin Halep ve İdlib illerinde Esad rejimiyle rejim karşıtı silahlı grup Heyet Tahrir Şam ve terör örgütü P K K Y P G'nin varlıklarının Esed ile yapacağı uzlaşma tehdidi altında olduklarının altını çizen makalede Erdoğan'ın hedefi için Esed'i P K K'ya karşı savaşında aktif bir ortak haline getirmeye ve şu anda Türkiye'de ikamet eden milyonlarca Suriyeli mülteciyi ülkelerini geri göndermeye çalışıyor denildi. Gazete bir anda patlak tahmin edilemez şeklinde hızla ilerleyen olayların Suriye'de yıllardır süren durgunluğun ardından bölgeyi yeniden bir kaosa sürükleyebileceği ve hem bölgesel hem de uluslararası düzeyde dengeleri değiştirebileceğini vurguladı.